Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. 6 yıllık dönem kapandı. Burak Özçivit, Kurtuluş Osman'a veda etti. 4 milyon TL istediği konuşuldu. 6 sezondur Kurtuluş Osman dizisinde Osman Bey hayat veren Burak Özçivit resmen ayrıldığını duyurdu. Burak Özçivit vedalaşmak büyük bir erdemdir. 6 senelik tutkunun emeğinin üzerine algı yaratmaya çalışanlara, izleyicilerimize teşekkür ederim. Veda etmek istiyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere dedi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.